Evet, yedinci sayfadayız. Şöyle bir göstereyim. Ee, yine üç tane örnek sordum. Birinci örnekte on litre saf suya eklenen bir mol baryum florür katısının yüzde sıfır nokta ikisi çözündüğüne göre baryum florür katısının K Ç Ç'si nedir diye e, sormuş. Ne yapacağız? İlk başta yapmamız gereken baryum florür katısını iyonlarına ayrıştırmak. Baryum artı iki artı iki F eksi diye iyonlarına ayrıştırdım. Şimdi e, başlangıçta şundan bir mol varmış. bir mol varmış. Kaç litrede? on litrede. on litrede bir mol varmış. Yazdık. Ee, kaç molar oluyor? sıfır virgül bir molar oluyor. Başlangıçta bu. Ee, bu sıfır virgül bir moların yüzde sıfır nokta ikisi çözünüyormuş. O zaman sıfır virgül bir moların yüzde sıfır nokta ikisini bir hesaplayalım. Burası iki on üzeri eksi iki yaptı. Burası da on üzeri iki. Yani iki on üzeri eksi dört moları çözünüyor dersem. Farklı renk kaleme geçelim. Şurası iki on üzeri eksi dört molar çözünüyorsa, yani bunun çözünürlüğü iki on üzeri eksi dört molarsa, bundan da iki on üzeri eksi dört molar vardır. Bundan katsayısı iki olduğu için dört on üzeri eksi dört molar olur. Bize K Ç Ç değerini sormuş. O zaman K Ç Ç eşittir baryum derişimi çarpı flor derişiminin karesine eşittir diyoruz. Baryum derişimi iki on üzeri eksi dörttü. Flor derişimi dört on üzeri eksi dördün karesine eşittir. Buradan burası on altı on üzeri eksi sekiz gelir. Yani otuz iki çarpı on üzeri eksi sekiz eksi dört daha eksi on iki çıkar K Ç Ç değerim diyoruz. Şimdi diğer bir soruda X C L ve Y C L iki tuzlarının yirmi beş santigrat derece çözünürlükleri aynıdır. Oda koşullarında X C L katısının K Ç Ç'si on üzeri eksi on olduğuna göre Y C L katısının K Ç Ç'si kaçtır diye e, sormuş. Yine ne yapıyoruz? Hemen bunları iyonlarına ayrıştırıyoruz. İlk yapmamız gereken bu. Hemen iyonlarını ayrıştırdık. X artı C L eksi diye. Y C L ikiyi de hemen iyonlarına ayrıştıralım. Y artı iki artı iki C L eksi diye. Ve bunların çözünürlükleri aynıymış. Yani bu A kadar çözündüyse bu da A kadar çözünmüştür. E bana X C L için K Ç Ç değerini on üzeri eksi on diye verdiyse, e bu A kadar çözünüyor, bu da A kadar, bu da A kadar çözünüyorsa K Ç Ç A kareye eşit olmuyor mu burada? O zaman X C L için her bir A değeri on üzeri eksi beş molara eşit oluyor. E, A on üzeri eksi beş molarsa buradaki A da on üzeri eksi beş molardır. Şimdi bu A kadar çözünüyorsa bu da A kadar, bu iki A kadar çözünecektir. Yani bu on üzeri eksi beş molarsa bu iki on üzeri eksi beş molardır. O zaman K Ç Ç değerini hesaplayalım. K Ç Ç Y'nin karesi, Y artı iki, pardon karesi değil, klorun karesine eşit. Y artı iki on üzeri eksi beş çarpı klor iki on üzeri eksi beşin karesine eşit. Buradan da K Ç Ç dört çarpı on üzeri eksi on beş olarak gelir gördüğünüz gibi. Ve e, bu sayfadaki son soru kalsiyum nitrat e, e, katısının çözün, çözeltisinin daha doğrusu K Ç Ç değerini dört on üzeri eksi altı olarak vermiş. sıfır nokta sıfır iki mol kalsiyum nitrat katısı ile en çok kaç mililitre doygun çözelti hazırlanabilir diye sormuş. Hemen ne yapıyoruz? Hemen iyonlarını ayrıştırıyoruz. Hemen ayrıştırdık iyonlarını. Kalsiyum artı iki artı iki nitrat eksi diye iyonlarını ayrıştırdım. Şimdi bunun çözünürlüğü A kadarsa diyorum. Bununki de A kadar, bununki iki A kadardır. Artık öğrendik. K Ç Ç değeri bunun kendisi çarpı bunun karesine eşit. Önünde iki olduğu için iki A'nın karesine eşit. Yani dört A küpe eşittir. E, K Ç Ç değerini bana hazır vermiş. dört çarpı on üzeri eksi altı diye. Buradan her bir A derişimini dörtler birbirini götürdü. on üzeri eksi iki molar diye sayfam kayıyor. Buluruz. E şimdi molarite belli. E bana mol de vermiş. E ne duruyorsun? Helva yapsana. Molarite mol sayısı bölü hacim. Kaç molar? on üzeri eksi iki molar. Mol iki on üzeri eksi iki. Acaba hacmim ne dersem hacmim kaç litre çıktı? iki litre. Kaç mililitre diye soruyor. iki yüz, iki bin yazamadım. Yine yazamıyorum. Bir mililitre yazamadım. Mililitredir diyoruz.